Merhaba, şimdi hem çantamı aldık hem de sincap evi. Ama evi yok. Bir kardeşi var. Bizimki daha da güzel ama panda evi yukarı çıkmış. Ama yine de bizimki daha güzel. Toyzshop'tan aldık bunu.
Evet, Toyzshop'tan aldık. Bakın arkadaşlar, Enchantimals'ın oyun parkı. Hadi şimdi açalım.
Hadi. Bant. Hadi ben şuradaki bantını sökeyim. Bant.
Tamam.
Bantları var bunun. Aynı bizim bantımız gibi. Ay şu kutusu birazcık yırtılmış.
Evet, olsun.
Aa, kutusunu da mı yırtabiliyorsun?
Böyle açacağız.
Kutusunu yırtıyor musun? Böyle mi açacağız?
Hı. Önce bantlarını açmamız gerekiyor.
Önce bantını açmamız gerekiyor.
Evet.
Hem buraya ne yapışıyor? Bantlar. Bantları şuraya koyalım. Oha!
Şurada da bir bandımız var.
Evet, orada bantımız var. Sanırım kutusunun şurası birazcık kopmuş.
Hı.
Bir bakayım.
Hadi çıkar bakalım içindeki parçaları.
Baksana.
Görünmüyor ama.
Ve aç. Ve açıyoruz. Açar mısın ben de böyle sallaya sallaya kolum düştü.
Tamam. Sen de çıkar hadi diğer parçalarını.
Oo, başka çok ne kadar çok parçası varmış böyle.
Evet, çok parçası varmış.
İşte çimenler.
<laughs>
Galiba başka parçası var. Evet var. Bunu da çıkartmadık.
Evet.
Oo, çok parçası varmış ya bunun.
Bak.
Oh. Oh. Burada çok, ne kadar çok parçası varmış böyle.
Evet, çıkar hadi onları da. Kızları da çıkar.
Kızları da çıkaracağım zaten. Kızları şöyle çıkarmam gerekiyor. Aslında kızları şöyle. Kızlar şu tarafta ya. Onun kutusunu şuradan çıkartmam gerekiyor. Kutu şurada da.
Bak, salıncakları da burada.
Evet. Sudan salıncaklar.
İstersen yardım edeyim.
Tamam. Evet, salıncaklar.
Daha bir sürü parçası varmış ama.
Bir parçası var.
Bak.
Bunun ne kadar çok parçası varmış böyle.
Evet.
O merdiven de var. Kızları da çıkar anne. Kızları çıkartmayı unutma.
Evet. Çıkartacağım şimdi.
Çıkartıyor musun kızları? Kızları Çıkartacağım bilmiyorum ben aslında. İşte kızlar. Bakayım enchantimals'ı bir sürü çıkacak.
Evet. Ama çıkaramıyorum.
Ama neden çıkaramıyorsun?
Tamam, şimdi çıkardım.
Aa,
Evet. Bakın arkadaşlar.
sadece iki tane.
Evet, iki tane. Bak, hadi gel şimdi çıkartalım.
Evet, çıkartalım sincapı. Önce minik sincaptan başlayalım.
Kızları çıkartalım önce istersen. Bak, sincapları çıkartabiliriz. Şöyle.
Evet, böyle çıkartabiliriz. Ben şimdi şunu şöyle taktım. Bak.
Al bakalım.
No. Gel sincapı da takayım. Aa, minik sincap takılıyor. Ama bu takılmıyor. Aynı sincap. Ha, bu çok güzel ama takılmıyor iyice.
Evet. İşte sincap kızlarımız da çıktı. Bakın arkadaşlar, ne kadar tatlılar değil mi?
Evet. Aa!
Evet, bir de küçüğümüz var. Onu da gösterelim. Bakın. Çok tatlılar. Hadi şimdi parkımızı yapalım mı?
Yapalım.
Ver o parçayı açalım.
Al.
İçinde nasıl yapıldığı yazıyor.
Bunu şöyle yapacaksın. Sonra takacaksın. Bak bak şimdi. Şöyle olacak tam. Böyle. Tak. Sonra döndür şunu. Bu böyle olacak, tamam mı?
Tamam.
Şöyle dönüyor işte.
Evet.
Bir sürü sincap yer var.
İşte burada gösteriyor nasıl yapacağımızı.
Gösteriyor.
Şimdi önce zeminimizi kuracağız.
Evet. Uzun bir ipimiz var.
Evet.
İşte bir daha. Bu da burayı alınabiliyormuş gerçi. Gerçi şuraya sığmıyor.
Evet, şu merdivenini de takalım. Parkımız da yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı sanki. Değil mi?
Evet, bu da oturan ayrıca bir sincap merdiveni.
Evet. Evet.
Sincaplar buradan çıkıp hop diye kayacak bundan. Sonra istedikleri zaman da buraya yuvarlaklarından takılıp burayı
Evet. Salıncağı da takalım istersen. Bak, salıncak da buraya.
salıncak da oraya.
Hı hı.
Bu kızın elinde bir tane dondurma var.
Bak, işte salıncağımız oldu.
Evet.
Şimdi tırmanma ipini de takalım.
Tırmanma ipini de takalım. Ama sonra bana çevir, tamam mı?
Tamam.
Galiba bu buraya olacak. Evet, buraya.
Şimdi de
Evet. İçini buraya gösteriyor sanki.
evet.
Evet, bu buraya galiba.
Evet, doğru yaptın. Bu da buraya.
Evet. Evet. Bu da bu kızın suluğu. Ellerinde bir tane suluk var şöyle.
Şimdi bunun üzerini takalım. Şimdi dürbünümüzü de takalım. Evet. Şimdi de teleferiğimizi yapacağız.
Efe'miz.
Evet.
Efe'miz de oraya mı?
Hı hı.
Efe'miz.
Evet. Buraya. Ver bakalım şimdi.
Şu asansör buraya takılacak.
Hı hı. Bunu da takalım. Hop, işte böyle. Bak. Hoppa.
Şunu bir bana şöyle yapar mısın? Şöyle yapacağım ben. Şunu bir bana yaklaştırır mısın? Şöyle.
Dur bir dakika. İşte parkımız hazır. Hadi şimdi kızları salıncağa bindirelim.
Ben de geleceğim. Ben de. Beni unutma.
Bak ne kadar güzel bir kuyruğu var, gördün mü?
Evet, bunun da.
Ve kulakları.
Bir kulakları ve tacı. Pembe tacı var.
Evet. Hadi onları bindirelim.
Ben de sana sallayayım.
Tamam.
Al. Kız da al.
Alacağım.
Şöyle oturdu. Bak oturdu şöyle. Oturacaktı ki.
Şöyle kuyruğundan.
Sincap kardeşi olarak kullanabiliriz.
Evet ve salıncak.
Bir de sincap için.
Evet, yaşasın. Sallanmak çok eğlenceli.
Çok yükseğe alışıyoruz. Evet, bir sincap içinmiş. Çok yükseğe alışıyoruz.
Hadi küçük sincapı da teleferiğe bindirelim istersen.
Küçük sincap da trafiğe bindirelim.
Evet. Hah, gel. Dur bir dakika, şöyle oturtmamız gerekiyor.
Gel buraya. Ters kaptan da baksın.
Evet.
Şuradan da kaysın.
Hadi bakalım.
<laughs> Sincaplar hep gider. Ben buraya bineceğim. Ne, bu artık salıncakta sallanmak istemiyor bu.
İstemiyor mu?
Başka bir şey yapmak istiyor.
Ne yapmak istiyor? Mesela dondurma yemek istiyor olabilir mi?
Yo, şuraya tırmanmak istiyor. O yüzden
Benim canım dondurma istedi. Benim de. Hadi gel yiyelim. Tamam. Hadi şimdi bu kızlar buraya oturup biraz dondurma yesinler. Hadi onlara dondurmalarını ver. İşte dondurmaları.
sonra suları.
Evet.
Bu büyük büyük ablanın, bu küçük ablanın.
Evet.
Hayır, bu küçük ablanın, bu büyük ablanın. Bu büyük, bu büyük, bu küçük.
Ay.
Bakın şakal onlar sulukları.
Evet. Dondurmadan sonra da üzerine su içmeliler.
Bitirdiler mi?
Yemiş olabilirler. Sularını da verelim mi?
Sularını da verelim.
Evet.
Sonra onu ben çevir. Tamam mı?
Tamam.
Ben birazcık teleskoptan bakmak istedim. Her şeyi görebiliyorum. Ben bakacağım. Oh, her şeyi görebiliyorum. Bakın kızlar. Teleskoptan bakıyorum. Bizim sincap evimiz burası ama yine ben burada da dönebilirim. Benim canım dönmek istedi.
Evet, onları dönme dolaba bindirmeye ne dersin? Çok eğlenceli olacak.
Ama bunu daha çok sırtırtmamız gerekiyor.
Bence sincapları ve küçük kızı dönme dolaba bindirebiliriz. Anneleri de biraz dinlensin. Evet.
Hadi şimdi dönmeye hazır. Aa, çıkıyor ama. Çıkıyor ama. Neyse bu olmasın.
Bakalım. Şimdi bak buradan eliyle tutundu, artık düşmez.
Şimdi dönsün.
Evet, şimdi döndürebiliriz. Çok eğlenceliymiş.
Şimdi ben başka bir şey yapmak istiyorum dedi. Şimdi
Birazcık tırmanma duvarından tırmandırmaya ne dersin?
sincap salıncakta sallanmak istiyor. Çok güzel sallanıyor. Çok yükseğe alışıyoruz. Baksanıza bana.
Evet.
Çok güzel.
Baksana ne kadar güzel bir kız bu. Sincap'a benziyor.
Evet, sincap kulakları var ama kedi
Evet. Kuyruğu bile var. Baksana şurada bak. Oo, kuyruğu var arkasında.
bunun da var.
Evet.
Hadi sen minik tavşan, minik minik.
Bak. Çok tatlı bir kız bu. Kulakları var, tacı var.
<laughs>
<clears throat> Bak.
Çok yükseğe alışıyoruz.
Bu da sallanabilir mi salıncakta?
Bak.
Yoksa bu sığmaz mı? Büyük mü biraz?
Evet, büyük.
Hmm.
Evet arkadaşlar, biz Enchantimals oyun parkımızı kurduk. Gerçekten çok eğlendik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Alayım mı?